Bi Haber kanalından herkese merhaba. T O G G fabrikasının bitişiğindeki altı yüz dönüm arazide yapılacak on beş gigawatt saat kapasiteli batarya hücresi ve on dokuz virgül sekiz gigawatt saat kapasiteli batarya modülü yatırımı, Türkiye'nin elektrikli araçlar ve mobilite ekosisteminin teknolojik dönüşüme destek olacak. Türkiye'nin otomobilinin batarya modül ve paketlerini üretecek Siro, enerjide dışa bağımlılığı azaltmayı, temiz ve verimli bir enerji sisteminin gelişimini hızlandırmayı amaçlıyor. Gemlik Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Paşa Ademir, A A muhabirine, batarya tesisinin özellikle yerli otomobil fabrikasının yanında kurulmasının çok önemli olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın T O G G fabrikasının Gemlik'te yapılacağını duyurmasının ardından batarya tesisi konusunda çalışmalara başladıklarını belirten Ademir, batarya fabrikasının, otomobil fabrikasının yanında olmasının hem yerli otomobil projemize destek hem de yurt dışında Asya ve Doğu bloku ülkelerine ihracat anlamında önem taşıyacağını içeren tüm raporları hazırlayıp yetkililere sunduk. Büyüklerimiz de bu bölgeyi yatırım için uygun gördüler. Kendilerine teşekkür ediyoruz, dedi. İlçemizin ne kadar şanslı olduğunu gösteriyor. Ademir, batarya fabrikasının öncelikle T O G G için üretim yapacağını, daha sonra da ihracat odaklı çalışacağını dile getirdi. Her iki fabrikada çarkların dönmeye başlamasıyla oluşacak ortama işaret eden Ademir, şu ifadeleri kullandı. İnşallah güzel işler başaracağız. Çünkü otomobil fabrikasının yanında beş milyar dolarlık batarya fabrikasının kurulması ülkemizin ne kadar önemli bir yerde olduğunu, ilçemizin ise ne kadar şanslı olduğunu gösteriyor. Özellikle Bursa, Türkiye otomobil ve otomobil yan sanayisinin yüzde altmışını teşkil ediyor. Otoyol ve limanın yanındayız, çok yakında tren yolu bağlantısı da olacak. Batarya fabrikası yaklaşık iki bin kişiye doğrudan istihdam sağlayacak, dolaylı yoldan ise on bin kişi bu işten faydalanacak. İstihdamla beraber nüfusumuzun elli altmış bin civarında artacağını düşünüyoruz. Bunların üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Gemlik, birçok büyük firmaya ev sahipliği yapıyor. Bu projeler hepimizi çok heyecanlandırıyor. Türkiye'nin bir numaralı vizyon projesinin Gemlik'te olması, hemen akabinde Türkiye'deki ilk batarya fabrikasının da burada kurulmasından dolayı çok mutlu olduklarını dile getiren Ademir, bu yatırımlarla kentin önemini daha da artırdığını kaydetti. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.